Merhaba çocuklar. Bir sonraki hikaye dinletimize başlıyoruz. Ama tabii ki de başlamadan önce sizinle güzel bir parmak oyunu oynayacağız. Hazır mısınız? Evet evet hazırsınız. O zaman ben başlıyorum. Bu baba ördek. Vak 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 vak. Bu anne ördek. Vak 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 vak. Bunlar da yavruları. Vak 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 vak. Vak vak diyorlar, derede yüzüyorlar. Bir balık gördüklerinde hım diye yutuyorlar. Evet, tekrardan oynuyorum parmak oyunumu. Bu baba ördek, vak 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 vak. Bu anne ördek, vak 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 vak. Bunlar da yavruları, vak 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 vak. Vak vak diyorlar, derede yüzüyorlar. Bir balık gördüklerinde hım diye yutuyorlar. Evet çocuklar, şimdi hep birlikte yapıyoruz ve başlıyoruz. Bu baba ördek, vak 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 vak. Bu anne ördek, vak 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 vak. Bunlar da yavruları, vak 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 vak. Vak vak diyorlar, derede yüzüyorlar. Bir balık gördüklerinde vak diye yutuyorlar. Evet çocuklar, bu parmak oyunumuzu da oynadığımıza göre hikaye dinletimize geçebiliriz. Bakalım bugünkü hikayemizde ne varmış? Evet, çirkin ördek yavrusu. Bir çiftlikte yaşayan anne ördek o sabah şaşkınlık içinde kalır. Olamaz diye haykırır. Ne görüyorum? Bu yavru ördek bembeyaz ve öteki yavrularımdan çok farklı. Bu yavru benim olamaz. Başına gelenleri anlamayan zavallı yavru gittiği her yerden kovulur. Ne kadar çirkinsin, haydi git buradan diye bağırır çiftliğin diğer hayvanlara. Çirkin ördek yavrusu korku içinde yine kardeşlerinin yanına gider. Fakat oradan da kovulur. Galiba iyi anlamadın. Sen bizim ailemizden değilsin. Gözden kaybol. Seni bir daha görmek istemiyoruz derler. Zavallı çirkin ördek yavrusu ne yapacağını bilemeden dolanır durur. Bana çok kötü davranıyorlar. Yine yalnız kaldım. Hiç arkadaşım yok. Benim annem babam nerede diye göldekilere sorar. Göldeki ördeklerden biri belki de çoktan gitmişlerdir. Kış yaklaşıyor diye yanıtlar. Her yerde ailesini arayan çirkin ördek yavrusu anne, baba neredesiniz diyerek sızlanır durur. Hava çok soğuk, ayaklarım üşüyor.
Havalar iyice soğumuş, her yeri buz kaplamıştır. Çirkin ördek yavrusu soğuktan donacakken iyi kalpli bir adam onu bulur ve evine götürür. İyi kalpli adam çirkin ördek yavrusunu beslemeye başlar. Haydi ye yavrucuk, böylece çok çabuk güçlenirsin. Bütün kış burada benimle kalabilirsin der. İlkbahar geldiğinde çirkin ördek yavrusu artık büyük ve göz kamaştırıcı bir beyaz kuğuya dönüşmüştür. Gölde anne ve babasını bulup mutlu bir hayat sürer. Evet çocuklar, hikayemizi okudum. Siz de dinlediniz. Şimdi size bir soru soracağım. Hikayemizdeki çirkin ördek yavrusunun rengi nedir? Cevaplarınızı bekliyorum. Tabii ki de videolarla bekliyorum. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.